Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizinle beraber birlikte TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Daha TikTok videoları nerede? Bir dakika. Bir dakika, TikTok videoları arayalım. Emir Sasuke. Ana. Şöyle sakallı. O. Yok be. Oh. Melih kardeş. Du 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 du. Ya nerede bu TikTok videoları abicim? Ya arkadaşlar TikTok videoları yok. Lan ya. O niye? Neyse arkadaşlar şu videoyu izleyelim. Nerede izleyelim? Evet şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Evet videomuzu izliyoruz. Arkadaşlar sizden iki ricam var. Kanalıma abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya yüz like, yüz abone gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi videomuza geldim. Hmm. Hadi de öldürecekler seni. Bir atamadım. Kardeşim çık şimdi bıçağı saplayacaklar. Oğlum hadi lan. Gitti gitti adam gitti.
I'm so okay, I'm a chicken always the best. Arkadaş bir dakikalığına video durdurmam lazım. Bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçtik. Adamın da dislike'ı yüz on yedi abone. Normal like'ı iki bin üç yüz. Adamın da elli beş bin yedi yüz bin elli beş bin yedi yüz bin elli beş bin yedi yüz de abonesi var. Ulan kediler, ay ben sizin yapacağınız hiç ödüm koptu ya. Tamam abla, geliyorum. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi yemek yiyeceğim ama şimdi şu videoyu bitiririz. Öyle yemek yeriz arkadaşlar. TikTok videoları izleyemedik ama olsun. Şarjda olmuş kalmış. Neyse. Şöyle. Üf, adam neler oldu be. İki dakika sonra videomuz bitiyor arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Allah. Abi, abi ya. Ay ben emin ayarını. Neyse. Boşun arkadaşlar. Ben deli, bunlar da deli. Ya ölsün işte öyle. Boş boş duracağını. Allah'ım ya Rabbim. Ya neden şey yapıyorsunuz? Neyse. Bir şey demiyorum. Neyse. Tamam. Geleceğim. Bir dakika sonra. Tamam, bir dakika sonra geliyorum. Arkadaşlar bir dakika sonra videomuz bitiyor. Hmm, az kaldı.
Bir dakika, iki saniye. Ana ezan okunuyor. Neyse boş verin. Neyse, neyse boş ver. Biz videomuza devam edelim, sonra bitiririz. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. yüz like, yüz abone atmayı unutmayın. İnşallah derslerinizi, sınavlarınızı öğretmenleriniz size yüz verir arkadaşlar. Maskenizi takın kalabalık yerlerde. Maskenizi aşağı değil yukarı çekin. Ellerinizi yıkayın. Ben zaten ellerimi yıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye. Ey ahali zombi mahalle, birbirimizi zikzak çizerek hisseleri vere vere durdurumuzda bizi inanan var. Bye bye.